YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fiat Egea far nasıl açılır ve kapatılır, bunu sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Kontrol kolu ya da panelinde far açma kapama yeri vardır. Sağ ve sol işte kontrol panellerini yerleştirerek hızlıca farlar yakalayarak güvenli bir şekilde araç kullanımına devam edebilir. Bazılarında ise kadranın üzerinde bulunmaktadır. Buraya tıkladığınızda aracınızın farını ister açabilir, isterseniz de ne diyelim ekrandaki aşamaları takip ederek kapatabilirsiniz. Önemli unsur işte bu farın Fiat Egea'da mutlaka ekrandaki şekilde yönetimidir. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Yani farları aslında açmak oldukça kolaydır. Sadece burada bir düğmeye tıklamanız yeterli olacak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.